Herkese merhaba. Bugün gerçek hayattaki arkadaşım Zümra ile PKXD oynayacağız. O da bir şekilde hesap açık değil mi Zümra?
Evet.
Şu anda kendisi yanımda arkadaşlar. Bizde kalacak. Çok değil mi? Saat gece 1 hemen bakın. Şurada 0.49 yazıyor çünkü gece 1. Uykun var mı?
Yok şimdilik.
Sesini söyle. Evet, bu şekilde çok tatlı şeyler yapacağız. İlk önce ne yapalım? Ne istersin?
Ya başladığın için mutlu olduğum için ilk bir oyuna girmek istiyorum ama oyun bana biraz korkunç geliyor ama yeni oyunlara bakmak istiyorum.
Aa, ama PKX'de korkunç oyunlar yok ki.
Ama hatırlıyor musun?
O da bazı şeyler bilmiyor arkadaşlar. Yardım ediyorum. Hepsini bilmiyor yani. Bakalım şunları alabiliyor muyuz? Ben bu alsaymışım keşke 72 TL. Ben birazcık güncellemeyi ilk tanıtalım mı?
Olur.
Bu şekilde şeyler gelmiş. Biraz sessiz konuş. Ay sesini. Bu ne? <gasps> Bu gelmiş.
Vay de çok güzel.
Arkadaşlar paramı... İyi ki biriktirmişim arkadaşlar. Elmasımı hiç üşenmeden biriktirdim. Ben bunu seviyorum yani bu üstten bu daha güzel bence. Bunu alacağım ben. Şimdi mi alayım sence bunu? Kanka. Ya çok teşekkürler. Bunu şimdi mi almalıyım? Bak bu kız.
Bence istersen al.
Evet arkadaşlar alıyorum. Maalesef param bitti. Gel gel bitmiyor.
Bak gökçertledim.
Kendisi çok tatlı.
Bak işte parlıyor.
Evet ben buna bir kombin yapmak istiyorum. Şimdi sence güncelleme nasıl? 93 elmasım kaldı. Ruhum orada diyor.
Bence çok güzel.
Ben bu güncellemede bütün elmaslarımı harcarım. O kadar güzel şeyler gelmiş ki. Değil mi?
Evet. Bayıldım bunlara.
Evet. Zümracığım hadi yeni aldığım şeyleri deneyelim. Tamam. Evet. Zümracığım neredesin? Zümra neredesin? Sen nereye gittin?
Bağlantı kesildi de.
Evet. Zümra bağlantısı kesmiş, ona geri geri. O sırada ben de kombin yapayım. Arkadaşlar buradan telefondan girdim ablamdan. Şu anda maalesef ki nasıl diyeyim? Neyse. Güzel bir kombin yapmak istiyorum.
Davet ediyorum seni.
Sen dünyama gel, davet etme. Asla bir davet gelme. Dur. Ziyaret et. Git diyorsun buradan. Dur. Evet. Zümra bu oyunu kaç yıldır oynuyorsun?
Bu oyunu önceden oynuyordum ama annemin yeni telefon geldiği için silindi.
Yeni telefon mu aldınız?
Ya bu işte önceden farklı bir telefonu vardı.
Hı. Neyse nasıl oldu kanka? Kız Zümra. Zümra. Bu mu daha güzel yoksa hangisiydi? Bu mu daha güzel?
Bence diğeri.
Bu mu? Evet arkadaşlar ne olursun biraz yorum yapın ya. Çok üzülüyorum siz yorum yapmayınca. Ben yorum istiyorum birazcık da, abone sayısı yorum yani. Bir bakıyorum herkes yorumlara 2 dakika önce paylaşıyor. Bir sürü bir sürü. Benimkine bakıyorum. Sıfır tane lütfen. Ne oldu Zümra? Kız onu artık ama be. Aa, kral ayakkabısı. Ay.
Seni davet ettim ben.
Sen gelsene dünyama. Kızım sen benim dünyamdasın zaten. Robota gel, robotun önüne. O arkada robot var ya. Evet Zümra. Ah, şükür. Biliyorsun değil mi? Buraya da gelmeyeyim yani. Zümra. Zümra. Ha orada kal. Evet arkadaşlar oradan Zümra'ya bazen yardım ediyorum. Yapamadığı şeyler de var. Değil mi? Arkadaşlar herkes yorumlara en sevdiği hayvanı yazsın. Ben yorumlara yazmış olacağım. Bakın. Siz de cevap yazın. Nasıl oldu sence? Bekle Zümra. Nedir o kombinin adı?
Hadi fotoğraf çekeceğim.
Bekle. Böyle çek. Dur bu kombini de çek. Böyle çek.
Çektim.
Evet. Tamam. Şimdi bunu arkadaşlar ben şey yapıyorum buradan Zümra'ya. Bir saniye. Evet. Evet bunu paylaşıyorum. Evet Zümra çok güzel oldu. Kombin nasıl olmuş kanka?
Çok güzel.
Biraz ses konuş. Seni yolumdan takip edeceğim. Sen beni takip et. Dur. Oradan bazen yardımcı bulunuyorum. Takip et. Takip et. Takip et. Takip et. Hadi. Oh. Şunları beğenirim. Beğenirim. Tamamdır. Teşekkür ederim. Aa sen benim fotoğraflarımı beğendin mi zaten? Sen beni etiketleme zaten öyle olsun. Bu ne be? Güzel olmuş. Evet. Şimdi ne yapalım?
Bir dakika benim pet almam gerekiyor.
Of Zümra'cığım. Tamam ben sana pet alıp geleyim. Bir saniye. Sen 5. seviye ben sana pet hediye edeceğim. Hangi pet hediye edeceğim? Sana gelsene mi? Zümra gel yanıma. Sana şunu vereceğim. Sana bunu nerededir? Bunu hediye edeceğim.
Teşekkürler.
Adını Zümra mı koyayım mı?
Olur. Ben şimdi galiba 5. seviye olmalı. Evet. Evet, ben 5. seviye olmayı bence başarırım.
Ben tabii ilk önce videodan sonra yapalım eğer istersen, çünkü video çok uzun olmasın, seni taşıyayım gel.
Tabii ki de.
Aşkım. Zümra kaç yaşındaydın sen?
7.
Ses söyle.
7.
Ne sen neden hiç durmadan fotoğraf çekiyorsun diye istemiyorum. Rahatsız oluyorum.
Tamam, yok etti.
Evet, şimdi burada arkadaşlar benim yaptıklarımı yapın. Gel. Şimdi buraya gir.
Açık mı?
Dur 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 dur. Gir buraya gir. Aa, dünya başına alacaksın sen benim gene. Evet. Zümra çok lütfen kusura bakma, ben zaten hiç durmadan senden şey yapıyorum. Arkadaşlar söyleyeyim. Biliyorsunuz ben şu anda videoda olduğum için yani videoyu kesmemem gerektiği için lütfen kusura bakmayın. Yanlış anlamasın ne olur. Bak. Hepsini yapacağım. Yapacağız yani. Ya. Sürpriz kutu çıkacak arkadaşlar bunların içerisinden. Onların çıkması gerekli.
Neredesin?
Kanka hesap şeyler yap işte. Kılıç falan al, bunlar alır benim gibi. Bak. Aa nereye anladın mı?
Tamam.
Evet. Bayağıdır oynamadığın için unuttun mu? Sen bu arada. Onu patlatsana. Beni patlatacağım.
Patlatıyorum ama kaçıyor.
Evet kaçıyorlar bir de. Benim hakkım doldu. En baştan şuradan kılıç alacağım. Ben. Evet benim hakkım dolduğu için. Evet. Arkadaşlar biraz sıkıcı geliyor ama ben hemen bu şey konuşmak istiyorum. Zümra arkadaşlar. Tahmin edin biz Zümra ile kaç yıldır arkadaşız tahmin edin.
Bence 5 yıl gibi olmuştur.
Evet. Arkadaşlar Zümra biraz sesi küçükmüş gibi geliyor. Bir konuş.
Bence de.
Geliyor ama küçük değil kendisi. Gayet şirin bir kız. Keşke gerçek hayatta görseymişsiniz. O kadar iyi bir arkadaş olurdunuz ki size anlatamam. Çok mutlu olurdunuz. Mesela hadi bana kılıç al.
Ha, benim de kılıç hakkım bitti. Kesin
Gerçekten de yani ben şu anda biraz sıkıcı buluyorum bu kısımlar size göre.
Oo.
Bugün yayınlayalım mı videoyu kanka?
Tamam.
Şu tarafa geçeceğim. Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemem gerekli. Arkadaşlar üzgün bir haber. Ben arkadaşlar tarafından hep kanala abone oluyorum. Ama abone sayıma bakınca artmıyor. Hep 59 kalıyor. Ya neden? Lütfen tek yapacağız paralı falan değil ya. Bedava. Abone olmak ne olur. Allah rızası için bir abone olun ne olur. Kılıç hakkım doldu. Biz neden hiç durmadan kılıç oynuyoruz bu arada?
Hem eğlenceli gibi. Ama hep kaçıyor.
Evet. Kaçmasa daha eğlenceli olacak. Ben arkadaşlar burada sürpriz kutu var. Onu arıyorum.
Ben de. Son kırdım.
Aa, neredesin kanka? Şuraya gel. Bir saniye arkadaşlar hemen yanıma çağıracağım. Arkadaşlar Zümra'ya geldi ya. Bir saniye şapka Zümra'ya geldi. Nasıl? Arkadaşlar Zümra'ya geldi.
Ben beğenmedim ki zaten bunu.
Ya Zümra bu çok değerli bir şey, nasıl beğenmezsin? Hemen arkadaşlar Zümra'yı yanıma kadar getiriyorum. Şapka ona geldi. Zümra ya. Nasıl becerdin?
Bilmiyorum, kırdım çıktı işte.
Ya nasıl? Hiç şanslı bir insan değilim sanırım. Hiç.
Sen söyleyebilirsin.
Şu anda arkadaşlar boğuluyor karakteri bir şekilde. Gösteremiyorum ki neyse. Hadi. Olsana olsana.
Sen neredesin?
Buradayım. Aa neredesin? Karakter. Ya arkadaşlar Zümra'ya bakar mısınız ya? Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Bak nasıl? <laughs> Arkadaşlar Zümra çok güzel değil mi?
Bir fotoğraf çekinelim mi?
Olur. Sen beni çek.
Bunu belli ederek.
Ha beni çek sen.
Evet burada.
Aa, Direkt nerede? Telefonlar. Aa telefonlar. <laughs> Hadi sen çek. Evet. Ya nasıl çıktı? Nasıl becerdin yani?
Ben başka su damlalarını kırayım.
Arkadaşlar bu arada siz de şahitsiniz, bu oyunun en yani değerli şeyi.
Olabilir. Kanka sen çok şanslısın biliyor musun? Şanslı. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz bugün Zümra'yla arkadaşlar kafadan böyle bir şeyler karıştırdık. Yani deney yapıyorduk, slime oldu. Değil mi?
Su damla gelecek mi? Oy.
Kanka hani biz deney yapıyorduk ya.
Evet.
<laughs> Slime çıkmıştı ya, hatırladın mı?
Evet.
Arkadaşlar olayı size söyleyeyim. Şimdi biz dedik ki deney yapalım. Canımız sıkılıyordu. Oynayacak bir şey bulamadık bugün oluyor. Canımız sıkıldı. Sonra biz de dedik ki deney yapalım. Sonra bir deneyden başka bir şey çıkıyor. En önce yağ falan koyduk. Değişik çok kötü bir şey oldu. En son sonra yıkadım ben hep kapları falan. Sabun koydum, sıvı sabun. Ondan sonra birazcık da krem koydum. Birazcık da kolonya koydum. Karıştırdık karıştırdık, buzluğa attık. Sonra tekrar çıkardık buzluktan. Karıştırdık karıştırdık karıştırdık. Tekrar buzluğa attık.
<laughs> Çok eğlenceliydi bu.
Dur. Tekrar buzluğa attık.
Çok yakalanmış.
Ondan sonra arkadaşlar tekrar tekrar yaptık bunu. Şu anda 2,5 saat bekliyor buzlukta. Arkadaşlar anlatamam. Çok fazla dondu ama ondan sonra gerçekten tutmadı mı kanka?
Bence de tuttu.
Boraks falan da koymadık ona rağmen. Ne olur bana da çıksın. Lütfen. Oha. 13 dakikadır video çekiyoruz.
Aa bak birine de çıkmış ayıcıklı.
Ne?
Bak buna da çıkmış ayıcıklı. Buna da çıkmış.
Bak. Ya bana çıkmadı işte buradakilerden. Kanka nereden buldunuz siz onu? Söyleyin. Arkadaşlar.
Aa kılıç hakkım bitti be. Kılıç almalıyım. Çabuk koş. Koş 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 koş.
Hayır lütfen. Ağlayacağım ya.
Hadi çabuk.
Aa yeni şeyler gelmiş. Yeni fark ediyorum.
Hadi su damlası gelsene.
Evet.
Muhammed onu sen kır be. Neyse. Kırmadı gitti.
Benimkini birisi kıracak, bir erkek. Ne olur onu kırmayın. Ne olursun. Çok istiyorum. Bir kılıç hakkım istiyor. Gibi dur. Arkadaşlar ama kılıç hakkım bittik ya. Şimdi mi buldum be? Arkadaşlar ben bu güncelleme bayıldım. Keşke Squid Game güncellemesi gelse, ben hep bu güncellemeyi beklemiştim. Sen?
Ben bilmiyorum ki ama evet çok güzel bir gün. <gasps> Sürpriz kutu çıktı.
Nasıl ya? Nasıl çıkıyor? Tek şanssız ben miyim arkadaşlar bu odada? Gerçek hayatta. Falan. Allah'ım yarabbim.
Hadi be.
Kanka ya. Uf.
Nerede kılıç yeri? Aşkına be. Heh, çabuk koşmalıyım yine kılıç.
Bence yeterli ya bu kadar.
Başka nerede var? Gel bakalım gel sana ben kıracağım.
Kız. Kanka yeterli mi bu kadar?
Arkadaşlar oh, bu su damlalarını ben çok sevdim ama.
Ah, tekrar söyle.
Ben bu su damlalarını çok sevdim.
Evet çok şirinsin kız. Aa gerçek hayatta Zümra yapayım arkadaşlar. Bu arada biz ikiz olduk. Aynı şeyler giydik kıyafet olarak.
Evet.
Ben ayarlattırdım.
Evet.
Annem de Zümra'nın arkasında. Şu anda ailelerimiz bir arada oturuyorlar.
Yine sürpriz kutu.
Ya bana ne? Of, o bende de var. Çok güzel bir şey göstereyim mi? Arkadaşlar şu içecek vardı ya, dur. Bunlardan.
Başak kartı.
Bak içiyorsun vın diye koşuyor. Çok hızlı koşuyorsun.
Evet.
Ben de şeyi de göstereceğim.
Nerede? Dur. Ama kılıç hakkım bitti ya yine.
Bu ne yapıyor arkadaşlar? 2 saate gıdı gıdı dans ediyor. Tövbe. Ya sen bir dur. Yeter ya kanka. Bu kadar yeterli. Yıktım. Yeter.
Bu arada sen neredesin? Ana Squid.
Ne?
Squid beni götürüyordu.
Squid gibi be.
Bu işte. Squid gibi.
Squid Game. Arkadaşlar ya. En sevdiğiniz oyuncu kim? Ben 196 ve 222. En çok öldüğünü üzüldüğüm oyuncu 196 da ben izlemedim arkadaşlar.
Yine sürpriz kutu.
Aa bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Zümra'yla aynı kombinlerimizi yapacağız şimdi. Zaten ikiz olduğumuz için şu anda benimkini yapsak onunkini yaparız. Normalde benim saçım bu olacaktı. Maalesef ki şu anda kestirdiğim için bu değil. Uf ben çok şanslısım. Gel çıkalım ya. Çıkalım çıkalım.
Tamam ama
Kelebek.
Bir dakika. Özel, sende kaykay var mı?
Nasıl var?
İşte onu almak için ben bir yol buldum.
Göstereyim mi?
Videoda izledim. Hem de bedava geliyor.
Bu mu?
Evet o.
Dur gel göstereyim.
Nerede? Bir dakika, o nerede ya?
Dur dünyamda mısın? Ortaya ışınlan.
Nasıl oturuyor robotu mu?
Evet. Bekle bekle bekle, sakın kıpırdama kıpırdama.
Senin dünyandayım işte.
Bekle. Dur neredesin? Evet dur gel ben sana göstereyim, kabul et isteğimi. Kabul et.
Bir şeyi basıyor.
Buraya basacağım dur.
Evet, oraya basacağım.
Şu robotun buraya bas.
Evet.
Sanırım burasıydı ya. Böyle bir atla.
Evet.
Arkadaşlar burası mıydı?
Oraya basıyorsunuz ve birazdan size kaykay geliyor.
Hatırlamıyorum da. Aa, evet geldi. Keşke telefonu gösterebilseydik.
Evet. Evet. Anam nereden basıyorduk?
Arkadaşlar çok saçma bunlar.
Bu arada nereden?
Arkadaşlar siz bu güncellemeyi sevdiniz mi? Şunu çok merak ettim. Deneyeceğim ya. Of. İnternet yok. Evet. Of. Sonucu bağlantım kesildi ama. Bu arada arkadaşlar size hani arkadaşlar buraya kadar izleyenler için sürprizim var. Bunu son dakikaya vermek istiyordum. Evet veriyorum. Arkadaşlar hazır mısınız? Evet arkadaşlar. Evet ben size bir gizli oyun göstereceğim. Birazdan. Kankacığım. Ne diyoruz biz? Ortaya gel bari.
Neredesin?
Bilmiyorum. Ya, of çok kötü. Arkadaşlar lütfen Squid Game güncellemesi ya. Çok güzel bir şey.
Neredesin? Ben robotu ortaya gidiyorum.
Sadece bir güncelleme ya. Alt tarafı.
Gördüm seni, geliyorum. Neredesin?
Gerçekten bunu PKX'de yapamıyor mu bir Squid Game güncellemesini?
Neredesin?
Evet benim.
Galatasaray'ı bir yazın.
Evet benim. Arkadaşlar ne olursun şu Squid Game güncellemesi gelsin ya. Kimler istiyor? Söylesin.
Ben de neredesin?
Buradayım. Kılıç taşımış kızı. Evet burada. Evet evler. Aa şatoyu alamıyorum. Elmasım bitti ya. Gerçek hayattaki halimizi yapalım mı?
Evet, kendimize benzeyelim.
Evet arkadaşlar Zümra, ben şu anda Zümra yapacağım. Zümra bu senin saçın kıvırcık değil değil mi? Kıvırcık değil.
Çocuk değil. Hadi şu kafandaki şeyi tak.
Bu değil mi sevgi?
He?
Bu saçın.
O da benzer, sadece senin renk değil.
Evet.
Oğlum bu kafa şeyi de nereden çıkarıyor?
Evet bayağı sıkıntılı. Arkadaşlar biz şu anda tilkili tişört giyiyoruz. Bir saniye ben Zümra yapmayacağım şimdi. Sen yapsana mı bizi?
Oğlum bu kafandaki şey ne?
Buradayız. Evet.
Ay ay ödüm.
Ama videoda ay çok güzel.
Nasıl turuncu?
Ama bütün elmasım gitti, bakar mısın? Şu saçı alabilmek için. Ama hiç acımadım ama o kadar çok sevdim ki.
Ha,
Neyse videodayız.
turuncu bir takım yapayım ben. Çünkü kendim bir de tek bir üst var turuncu ama o da sana turuncu.
Evet. Evet bu şekilde arkadaşlar.
Bir de teklif var ama.
Alabilirsin bebeğim, paran yetiyor.
Bu teklif almıyor. Çok önemli.
Arkadaşlar bedava ile ben bunu kombin yapamayacağım. Böyle çok uğraşıyorum ben kombin yaparken. O sırada benim kombin. O sırada benim kombin. Aa, bu ne? Çok güzel oldu değil mi? Çok güzel oldu. Çok güzel.
Evet.
Senin güzel kombin olamaz değil mi? Asla değil mi?
Evet.
<laughs>
Ben yeni kombine yapıyorum. Başka bir şey var mı kombinin?
Arkadaşlar üstümüzdeki tilkili. Bak bu biz değiliz, saçmalama ya.
Üstü turuncu ben ne yapayım, daha turuncu üstü bulamadım.
Alakamız yok bizim bununla. Alakamız yok. Ya vallahi alakamız yok.
Ne yapayım, turuncu üstü bulamadım.
<coughs> Ben yaparım.
Turuncu üstü.
<clears throat> Üstünde tilki var çünkü. Aa bu nasıl taksam mı? Öyle kombin yapacağım.
Oha Spike tam. Bu Spike değil mi? Spike gibi bu.
Bilmiyorum kanka. Bilmiyorum. Oo çok güzel. Ver. Bu ayakkabı nasıl? Kombin nasıl gidiyor kanka, doğru söyle.
Bence harika gidiyor.
Bakın arkadaşlar. Böyle iyi kalpli bir insan bulamazsınız.
Bir şey diyeceğim, bunlar uçabiliyor mu?
Hayır. Süs olarak.
Arkadaşlar hatırladığım Flickr zırhı 1 TL'ye gelmişti. Gerçek para değil de oyun parası. İnşallah alanlar vardır. Ben bu şekilde aldım. Böyle canım sıkılıyor. Ben gerçekten girdim, bir baktım Elif'te var. Annesi para yetmeyeceğini biliyorum onda. Sonra bir baktım mağazada dolaştım dolaştım buldum Flickr zırhını ve aldım direkt. Nasıl kanka? Ben bu saçı aldım mı? Bütün kombinleri yaparım ha. Git. Bu arada bu biz derslerde değiliz ha. Videoyu kapatalım o zaman yavaş yavaş.
Evet.
İlk önce size ben bu uygulamayı göstermek istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bir de ben bunu daha editleyeceğim. Gel. Neredesin? Dur.
Tamam.
Neyse orada kal, orada kal. Geliyorum.
Evdeki şeyi de bırakayım ya.
Bırak.
Bir dakika.
Kız şuradan çık. Almaz. Gel yanıma. Şuraya gel. Otur.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum.
Hep müşteri.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ama arkadaşlar lütfen sizler de. <gasps> Ne hoşçakalın diyoruz ya biz. Oyun arkadaşlar buraya Poki yazın. Google'a Poki yazın. Siteye girin. Arkadaşlar oyun ötesi oyun. Bakın arkadaşlar hatta saati de görüyorsunuz şuradan. Hı. Oyun ötesi oyun. Ben en son Minecraft'a girmiştim. Bence çok güzel bir oyun. Evet arkadaşlar ne diyoruz? Sizleri çok seviyorum. <gasps> Yeni şeyler gelmiş. Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Neredesin?
Buradayım.
Uf, senin kaykayını ha.
Yerimde duruyorum.
Ben de kaykay çıkarayım. Evet arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ne diyoruz kanka?
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Yeah.